Fırat Üniversitesi akademisyenleri tarafından hazırlanan ve iki bin yirmi bir yılı birinci döneminde TÜBİTAK bin bir programlarına sunulan proje önerilerinden yedi tanesi desteklenmeye hak kazandı.
Fırat Üniversitesi akademisyenleri yürütücülüğünde hazırlanan ve iki bin yirmi bir yılı birinci döneminde TÜBİTAK bin bir programlarına sunulan proje önerilerinden yedi tanesi bilimsel değerlendirme sonucunda desteklenmeye hak kazandı. altı proje TÜBİTAK bin bir programları kapsamında desteklenirken bir projenin ise deprem özel çağrısı kapsamında desteklenmesine karar verildi. Kabul edilen bu projeler sayesinde Fırat Üniversitesi'ne yaklaşık dört milyon sekiz yüz bin T L'nin aktarılması sağlanacak. Fırat Üniversitesi bu projelerle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde iki bin yirmi bir yılı birinci döneminde en fazla projesi kabul edilen iki üniversiteden biri oldu. Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, bu zorlu dönemde Ar-Ge faaliyetlerinde başarı sağlayan başta proje yürütücüleri olmak üzere araştırmacı ve danışmanları tebrik ederek, yürütülecek projelerle bilimsel birikimin yanında hem ilimiz hem de ülke ekonomisine katkı sağlanacağını ifade etti. Desteklenen projelerin biri deprem olmak üzere üç tanesinin mühendislik alanında, iki tanesinin veterinerlik alanında, bir tanesinin su ürünleri ve bir tanesinin sağlık bilimleri alanında olduğunu, yönetimce verilecek destekler ve alınacak tedbirlerle önümüzdeki dönemlerde Fırat Üniversitesi'nin araştırma üniversitesi olma hedefine ulaşmasını amaçladıklarını bildirdi.